Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 28 Ocak Cumartesi İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da 8 koşulu bir programımız, bir altılımız olacak. Tüm yarış severlere herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, birinci koşu saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde 7 plase ve birinci üçlü ganyanımız burada start alacak. 4 yaşlı Arapların bir maiden koşusu 1500 metre sentetik kuma çıkacak. Evet, baktığımız zaman Adem Aslan'la 6. kez buluşan, yaptığı İstanbul koşularında her zaman söz sahibi olduğunu düşündüğüm bir Kılıç Mehmet, bir Odinan temsilcisi. Yarın için ben 7 plasede banko ismimdir, banko adayımdır, banko olarak değerlendireceğim. Yanına ikili için değerlendirecek arkadaşlar 4 ve 9 nolu safkanları bırakıp bir ikili deneyebiliriz. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımız burada start alıyor. Saatlerimiz 19'u gösterdiğinde handikap 21 bir mücadele 4 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetik kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. Evet, baktığımız zaman denk güçlerin bir arada olduğu bir koşu, zorlu geçecek bir koşu olduğunu düşünüyorum. Burada ben 2 nolu Black Grapple'la başlayacağım. Mürsel Kayış tercihine yaptığı son iki koşusu İstanbul'da 1500'e bu mesafede bir kısa vade 6'da ikincilik elde etti. Ondan önce şartlı 4'ü kazanan bir safkanımız. Yani burada geçildiği safkanda Lima'ya geçilmişti Adem Aslan'la. Yarım boyla hemen arkasına bir ikincilik elde etti. O gün Lima gerçekten iyi koşu çıkartmıştı. Yani burada iki nolu safkanımız, yani risk diyecek arkadaşlar için, yani banko ufak bütçeli arkadaşlar için değerlendirebilir ama ben burada birazcık sürpriz aradım. Çok safkanla geçme tercih ettim. O da bir nolu Sarıyerli Kürşat Yılmaz'la ben etkili bir performans gelmesini bekliyorum. İlk defa buluştu. Son ikinciliği, dördüncülüğü kesinlikle ihmal edilmeyecek bir safkanım. Tabii ki İstanbul sentetiğinde de başarılı koşular var. Yok değil. Ben Sarıyerli'yi de bir Kayızbel orijini mutlaka değerlendireceğim. 7 nolu Alev Kıran Adem Aslan'la, 8 nolu safkanımız Tek Aşkım Mustafa Çek'te, 11 nolu Sadekar 9 nolu Köyalsı Demir, 4 nolu Ulu Batur sevgili dostlar. Ve de burada 10 nolu Abone, yani burada nasıl ne yapacağı ne edeceği belli olmayan bir safkan Gökhan Bektaş da 51 kiloyu da yakalamış. 118 günlük bir ara, çalışmaları ben iyi gördüm. Çok çok dikkat diyeceğim. Ben burada bayağı bir sürpriz aradım. 2 alternatif banko ufak kupon oynayacak bütçeli arkadaşlar için değerlendirebilirsiniz. Ama ben 1, 7, 8, 11, 9, 4 ile 10'u kesinlikle ihmal etmeyeceğim bu koşuda. Evet, altılı ganyanımızın başlangıç ayında dileyen arkadaşlar verdim kafada 3 at 4 atı da değerlendirip şablonumuzu ona göre değerlendirebiliriz kuponumuzun içerisine. Evet, 3. koşumuza devam edelim. Handikap 15, 5 ve yukarı Arapların 2200 metre kuma çıkacak 11 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman tüm safkanlar yani birbirlerine beraber koşma başarısı gösterip birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanlarımız da burada mevcut. Tabii ki benim burada ilk tercihim 3 nolu Kayaların Fatihi diyeceğim ben Halil Kaplan'la. İkinci atım 2 nolu Hür Uçan. Kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Bu safkan bir yerde bir bomba patlatacak ama ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir tek kazandığı handikap 15.400'de, ondan sonra hep geri plana gitti. Uzun mesafede iyi sever. Hür Uçan'da da Berkan Gökçe ile çok çok dikkat diyeceğim. Sonradan Altınoğlu Beyhan Efe, 1 nolu safkanımız Çağlayan Şelale, 8 nolu safkanımız Cesur Buğra, 9 nolu Kondu Bey ve de 5 nolu safkanımız Eser Alp ve de 4 nolu safkanımız Kurt Engin diyeceğiz. Bu koşta zorlu koştaki sıralamamız nasıl oluştu? 3, 2, 6, 1, 8, 9, 5 ve 4 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Evet, dördüncü koşumuza devam edelim. Kısa vade 6 Aydın Tat koşusu 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre sentetik kuma çıkıyor. 9 safkanımız yer alıyor. 5 ile 7 nolu Oklahoma ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada koşuya baktığımız zaman büyük ihtimalle 5 nolu safkanımız çıkıp liderlik alacaktır. Bunun arkasında ezer geçer yatacaktır. Çünkü ekürüsüne Oklahoma'ya yardımcı olacaktır. Oklahoma da sonları kuvvetli gelen bir safkanımız yaptığı İstanbul'da üst üste 2200-2000 arka arkaya kazanma başarısı gösteren bir Oklahoma var. Ben Demented'ın liderlik alıp yarışı bayağı bir tempoya sokacaktır. Sonlarda da Oklahoma yarışı finişte bitirmeye çalışacaktır. Ama burada Koca Seyit bir gerçeği var. Yaptığı son 2100 metre Kumunda yani sentetikte çok çok başarılı bir koşu sergiledi. Demented, Grando Solo, Winnerman, yani bunlar da vardı. Şimdi bir tek buraya son koşusunda bahsettiğim yani Oklahoma tercih edilmiş. Çünkü Demented kaçacak, Oklahoma Koca Seyit'e zor anlar yaşatmaya çalışacaktır. Ama izleyip göreceğiz. Bu koşudan da ben 3 nolu Koca Seyit'in galip çıkacağını düşünüyorum ve de benim banko ismimdir, banko adayımdır. Evet, ikili için değerlendirecek arkadaşlar ben Granda Solo diyeceğim. Ben 2 nolu safkanımız ve de 7 nolu Oklahoma'yı tercih yapabiliriz. İkili için 3 Koca Seyit benim bankomdur. Evet, 5. koşu handikap 15, 4 yaş Araplar 2100 metre sentetik kuma çıkacaklar. 9 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, burada bir nolu safkanımız bu grupla ilk defa mücadele içerisine girecek Kancan Gökçe ile. Tabii ki burada benim ilk tercihim yaptığı son 1500'de güzel bir üçüncülük hanesine yazdıran Mustafa Çiçek'le de ikinci kez buluşan 2 nolu Elit Day diyeceğim. İkinci atımda 4 nolu safkanımız Doğu Yıldızı Akın Sözen tercihine sonradan 5 nolu Yiğit Kral üst üste kazandı İstanbul'da 1300 ve 2000'i, yarın da bunun tesadüf olmadığını bizlere gösterebilir. Çok çok dikkat. 6 nolu Ocakbaşı ve de 3 nolu Kahraman Efe diyeceğiz bu koşuda sevgili dostlar. Evet, sıralamam 2, 4, 5, 6 ve 3 şeklinde oluştu. Evet, 6. koşumuza geçelim. Handikap 15, 3 yaş İngilizler 1500 metre sentetik kuma çıkacak 6 safkanımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, uzun aradan sonra ilk defa kum performansına çıkacak. Zaten çimde yarış hayatına başlayıp çimde devam etti Ankara'da. Şimdi aradan sonra 163 günlük aradan sonra ilk defa çıkacağı İstanbul pistine, sentetiğe çıkacak Akın Sözen tercihine. Yani burada ben bunu riskli bir banko olarak tercih yapacağım ama yarın da kuponumda ben tek başına bırakacağım. Hem çalışmaları muntazam bir Torok temsilcisi, iyi bir koşu çıkartacağını ben düşünüyorum. Yani ben yarın için iki nolu safkanımız ben de banko olarak kuponumda yer vereceğim. Ben Akın'a da güveniyorum. Safkan'a da güveniyorum. Yarın riskli bir banko olarak iki nolu safkanımızı ben burada banko tercih yapacağım. İlk defa sentetiğe çıksa da. Evet, tabii ki baktığımız zaman yani İstanbul'da 1500'ü kazanan Görkem Özçelik ilk defa dektör olan son koşusunda bir üçüncülük.
Son koşularını kazanıp da bu koşuya giren safkanlarımız var ama ben 2 nolu safkanımız bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 2 banko ile gireceğim. Tercihi size bırakıyorum. Tabii ki rakip hanesinde 3 nolu safkanımız çıkıyor. 1 nolu Kimono da buna ciddi rakip olacaktır. 2 benim bankom, 3 ile 1 ben ikili için değerlendireceğim safkanlar olacak. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın son ayağı şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik kuma çıkacak. 13 safkanımız yer alacak. Evet, burada da ben 5 safkan önereceğim. Onlar kimler? 8 nolu Subita diyeceğim Görkem Özçelik'te. 10 nolu safkanımız Kaşkar'ın kızı Mustafa Çiçek'te. 8 nolu pardon arkadaşlar 5 nolu safkanımız İce Berker Özcan Yıldırım'la ve de 11 nolu safkanımız Mertcan Çelik'te etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Evet, buradaki sıralamamız nasıl oluştu? 8, 10, 5 ve 11 şeklinde oluşan bir sıralamam var. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonunda kurgumda buydu. İki tane banko adayımız var. Bir tanesi Koca Seyit, bir tanesi de 6. koşuda, yani bu koşuda 2 nolu safkanımızı tercih yaptık. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.